İyi akşamlar arkadaşlar. Konumuz tayyi mekan, bastı zaman, astral seyahat nedir? Bunların izahı ve bu tayyi mekan yapmanın, astral seyahate çıkmanın yolu nasıl olur? Bunları izah etmeye çalışacağız. Arkadaşlar son günlerde bilhassa Z kuşağın gençlerin özellikle bu tayyi mekan konusunda, astral seyahat konusunda sorularıyla karşılaşıyorum. İnsan, hayvan, bitki, toprak, taş, dağ, su, hava, ateş, yıldızlar hepsi birer varlıktır. Saydığımız bu varlıkların hepsinin de aslı enerji. Bilim bunu ispat etti arkadaşlar. Enerjinin yoğunlaştığı, şekil aldığı hale biz kütle diyoruz, madde diyoruz. Hepsi enerjinin yoğunlaşarak şekil aldığı haller. Biz bunlara ne dedik? Kütle, madde diyoruz. Kütle ve maddeler atomların bir araya gelmesinden meydana geliyor. Atomlar ise nötron, proton ve çekirdekten oluşuyor. Proton, nötron ve çekirdeğin içinde titreşip duran enerjiler var. Bunlara kuarklar deniliyor. Kütle olarak gördüğümüz, madde olarak gördüğümüz katı cisimler ile içinde titreşip duran enerjilerin hızı birbirleriyle doğru orantılı olmalı. Ki bunlar dağılmadan bir arada duruyorlar. Ve birbirine benziyor. Birbirine benzeyen enerjiler de birbirini çekiyor arkadaşlar. Titreşip duran, birbirine benzeyen ve birbirini çeken bu enerjiler madde olarak, bir kütle olarak, bir varlık olarak karşımızda duruyor. Biz de kütleyiz, bir varlığız. Bu maddeler, varlıklar, titreşen enerjiler acaba yeryüzünde nasıl duruyor? Arkadaşlar bunu bilim ispat ediyor. Bilimin kaynağı ne? Ya alim. Alim Allah'tandır. Bilimi inkar eden, bugün bilimle uğraşan üniversiteler olsun, teknik liseler olsun, eğitimin her safhasında maddi bilimlerin hepsine tavır alan insanları anlamak mümkün değil. Bindiğin araba, elindeki telefonun, sonra kullandığın elektrik, kullandığın çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hepsi varken senin bilime karşı olman akla mantığa çok aykırı bir şey. Zaten bilimin kaynağı Allah. Ürünlerinden yola çıkaraktan Allah'ı görmemek mümkün değil. Orada Allah'ı görmek gerekiyor ve o nazarla bakmak gerekiyor arkadaşlar. Ne dedik? Bu maddeler, varlıklar yeryüzünde çekim gücü sayesinde ayakta duruyor. Bunu kuantum fizikçileri ispat ettiler. Artık bunun bilimden aykırı olduğunu, bilim olmadığını yani söylemek akla mantığa çok aykırı, cehaletten öte bir şey artık.
Tek ve baki olan Allah Kayyum ismiyle yarattıklarını ayakta durduruyor. Yerin altında, üstünde, ortasında, her yerde bu yarattığı varlıkları Kayyum ismiyle ayakta duruyor. Biraz önce yukarıda anlattık. Çekim gücüyle ayakta ve dağılmadan durduruyor. Bu bilimsel olarak ispatlandıktan sonra insanlık için hala bunu bir sır, olağanüstü bir şey gibi, bir gizem gibi görmemek lazım. Allah ezeli ve ebedi ilmiyle her şeyi kuşatıyor, her şeyi biliyor. Çünkü Allah alimdir. Yalnızca zatına mahsus esmaları var, isim ve sıfatları var. Hiçbir örnek almaksızın tüm evreni yaratmıştır. Hem de en güzel şekilde. Tek yaratıcı Allah tüm evreni yarattı ve halen de yaratmaya devam ediyor. Yaratma işlemi bitmedi. Rahman suresinde şöyle bir ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. O her an yeni bir yaratıştadır. Yeni tecellilerle iş başındadır diyor. Yine Zariyat suresinde göğü biz çok sağlam bir şekilde bina ettik, yaptık, inşa ettik artık. Onu genişleten de yine biziz diyor. Yani bu işlemin, yaratma işleminin halen devam ettiğini ve göklerin, yerlerin hepsinin her an genişlemekte olduğunu da bize bildiriyor. Buradan şu sonucu çıkabilir miyiz? Yaratılış olayı sona ermemiştir. Her an devam etmektedir. Ve bunu bilim de ispat etti. Dedi ki Samanyolu galaksisi yaratılış zamanına göre en yeni olanı. Gördüğünüz gibi yaratma işleminin devam ettiğini bize gösteriyor. Varlıkları kusursuz ve hikmetleriyle yaratan Allah, yaratılış ilminin sırrını da küçücük bir çekirdeğin içine saklamış. İlmin gerçekliğiyle Allah'ın isim ve sıfatlarının gerçekliği görüyorsunuz nasıl da örtüşüyor. Arkadaşlar düşünce de bir enerji. Yerin altı, üstü, ortasındakiler sürekli titreşen enerjiler dedik. Bizler bizim titreşimimizin hız ve boyutunda olan enerjileri kütle olarak görüyoruz. Bunu bizim titreşimimizin hız ve boyutunun altında ve üstünde olan kütleleri biz görmüyoruz. İnsan bedeninin doğal titreşim düzeyi de saniyede ortalama 300 titreşim sayısına, yani frekansa eşit. Bir dalganın bir saniyedeki titreşim sayısına frekans denir. Dalga boyutu var arkadaşlar. Saniyede ortalama 3 ile 7 arası frekansa sahip teta dalgası ile saniyede ortalama 8 ile 12 arası frekansa sahip alfa dalga boyutunda olanlar 300'ün üstüne çıkmışlardı. Ve bunlar kendisini aşmış. Tasavvuf yolcuları, mürşid-i kamillerin yapmış olduğu yolculuklar, tayyi mekan, bastı zaman ve astral yolculuklara çıkmak isteyenler saniyede 3 ile 7 arası veya 8 ile 12 arası frekanstaki teta ve alfa boyutuna ulaşması gerekiyor. Eren, uçan, kaşan, seyahate çıkan herkes bilimle izah ediliyor. Bunun hepsi bilim, çünkü bilimin kaynağı ya alim olan Allah'tır. Tasavvuf yolcuları ile astral yolculuklara çıkmak isteyenler farklı boyutlara, farklı mekanlara, farklı zamanlara gidebilmek için bedenlerindeki titreşim hızını arttıkları gibi titreşim düzeyini de teta ve alfa boyutuna çıkarmaları gerekiyor. Arkadaşlar, astral seyahatler, tasavvuf yolcularının yapmış olduğu tayyi mekan, bastı zaman yolcularının seyahatleri ruhsal bir seyahattir. Bedenle yapılan bir seyahat değildir. Ruhun bedeniminden kısa süreliğine ayrılarak en uzun süresinin 2 saat olduğu söyleniliyor. Farklı bir boyuta veya boyutlara gidebilmesi, bedendeki titreşim düzeyini, hızını yani dalga boyutunu verilen sayılara göre artırması gerekiyor. Frekansları yani titreşim düzeyi arttıkça, dalga boyutu arttıkça kişilerin doğaüstü güçleri de artıyor arkadaşlar. Tasavvuf yolcuları bunu biliyor. Ne dedik biz? 300 titreşim sayısına ulaştığımızda kendi boyutumuzdaki varlıkları kütle olarak görüyoruz dedik. Değil mi? Şifa verme gücüne sahip insanlar var. Şifacılar. Bunların titreşim düzeyleri saniyede ortalama 500'dür. Okudu, benim baş ağrım geçti. Veya bir sıvadı geçti. Ben bunlara inanıyorum. Çünkü benim annem de okuduğunda geçerdi. Okuduklarında kendilerinin şifa verme gücüne erişmeleri için titreşim düzeylerini saniyede ortalama 500 titreşim boyutuna ve Teta boyutuna çıkarmaları gerekiyor arkadaşlar. 800 titreşim seviyesine geldiyse gayipten haber verme yetenekleri ortaya çıkıyor. Nasıl oluyor? İnsanlara içine doğuyor. Bir bakarsın düşünürken aklına ağzına bir şey geliyor ve söylüyor. Dolayısıyla biz bu insanın 800 titreşim seviyesine geldiğini anlayabiliriz. 1000 titreşim seviyesine gelirse ne olur? Telepati kanalları açılıyor. Karşısındakinin hislerini hissediyor, düşüncelerini anlayabiliyor. Veyahut da kendi düşüncelerini karşıdakine empoze edebiliyor arkadaşlar. Bu da 1000 titreşimin üzerinde. Teta dalga boyutunda olması gerekiyor. Peki 10.000 titreşim ve üzerindeki insanlar tayyi mekan astral seyahat yapabilir. Zaman ve mekan mefhumunu aşabilir. Aynı anda birkaç yerde bulunabilir. Geçmişte ve gelecekte. İstediği yerde. Tasavvuf ehilleri istedikleri boyuta, istedikleri zamana çıkabilir. Hani söylerler Kabe'yi tavaf etti geldi işte gördük orada. Veyahut da Peygamber Efendimizin arkasında namaz kıldı. Olur arkadaşlar. Olur. Bu da bir bilim. Sen 10.000 titreşim seviyesini, enerjini çıkarırsan, alfa dalga boyutuna ulaşırsan hepsini yapabilirsin. Zaman ve mekan mefhumunu aşabilirsin. Kısa sürede değişik ve uzun mesafelere ve farklı mekanlara giden insanlar geçmiş ve gelecekten haberler getirebiliyor. Allah kemale ermiş, mürşidi kamil olmuş. İnsanların ruhlarını bedenlerine galip getiriyor. Ne yapıyor? Ruhunu bedeninden kısa süreliğine, hani dedik ya en uzunu 2 saat, ayırarak tayyi mekan ve bastı zamanla ödüllendirebilir. Bu da bir Allah'ın kullarına ikramıdır. Nefesi Rahmani. Hepimiz Allah'tan nefes aldık arkadaşlar. Ve Rahman'ın nefesiyle kaimiz. Nefesi Rahmani olan Allah üflediğinde zatına ait sıfatların dışında bütün esmalarından, isim ve sıfatlarından bizlere verdi arkadaşlar. Biz bunun idrakında olup ortaya çıkarabiliriz kendi esmalarımızı. Kendi esmalarımızın farkında olup ortaya çıkardığımızda Allah'a daha çok yaklaşmış oluruz. Çünkü biz Allah'la birlikte oluruz. Ayrımız gayrımız kalmaz. Enel hak benim, Allah benim diyor. O boyutlara da gelebiliriz. Elimize bir müzik aleti olsun, saz olsun, keman olsun, gitar olsun. Biz bunların tellerini oynattığımızda ne olur? Titreşmeye başlar.
Daha çok hızlandıkça teller daha çok hızlanır ve teli göremez hale geliriz. Telleri oynatmaktan vazgeçtiğimizde yavaş yavaş titreşim azalır ve nihayetinde tel düzgün hale gelir ve görünür. Uç bir benzetme yapalım. Rock konserlerinde ritimlerini artırarak başlarını aşağıya yukarı sallayan gençlerle, dinleyicilerle titreşim düzeylerini artırarak eriştikleri haz ile zikir meclislerinde cezbeye, vecd halinde ulaşan tasavvuf ehillerinin eylemleri de aynıdır. Hepsi titreşim düzeylerini artırıyorlar, enerjilerinin ve dalga boyutlarını teta ve alfa boyutuna çıkarmaya çalışıyorlar. Bilim insanları saniyede 300 titreşimle birbirimizi görebildiğimizi, bizim boyutumuzdaki 300 titreşim boyutundaki varlıkları görebildiğimizi söylüyor. Saniyede 10.000 hızla titreşen varlıklara boyut üstü varlıklar diyoruz. İçimizde ermiş, eren, mürşit diye adlandırılan insanların 10.000 hızla ve alfa dalga boyutunda gördükleri astral seyahate çıkanlarında boyut üstü varlıklarla, perilerle, cinlerle, doğaüstü korkunç yaratıklarla bir araya gelme ihtimalleri çok fazla. Ve onlardan bilgiler aldıklarını söylüyorlar. Astral seyahate çıkanların kimisi çok korkuyor, kimisi böyle ruhsal sağlıklarını bozan, tedavilere ihtiyaç olan, hacılara, hocalara, doktorlara giden insanlar biliyoruz. Astral seyahate çıkanlarla tayyi mekan arasındaki fark bu. Gittikleri yerler, yaşadıkları ve karşılaştıkları ve dönüşlerindeki halleri birbirinden farklı oluyor. 10.000 titreşime, tayyi mekana ulaşabilmek için neler yapmamız lazım? Nasıl olmamız lazım? Bunu konuşalım. Sevgili arkadaşlarım, adam öldürmek, korku, endişe, sinir, asabiyet, öfke, kıskançlık, dedikodu, fitne, garez, haset, iftira, ikiyüzlülük, kibir, nefret, zararlı alışkanlıklar, zina, hile, intihar, hırsızlık, kamu malına el uzatmak, başkasının yuvasını yıkmak. Yani bunların hepsi bizim ahlakımızı bozan şeyler ve aynı zamanda titreşimimizi düşüren şeyler. Kainat sevgi üzerine kurulmuştur. Mürşidi kamil olmak isteyen insanlar güzel ahlak sahibi olmalı. Peygamber Efendimiz de ben güzel ahlakı tamamlamak üzerine gönderildim diyor. Demek ki İslamiyet güzel ahlak dinidir. İlim öğrenme, maddi manevi.
Salih amellerle Allah'ın rızasını kazanma. Yani anaya, babaya, akrabaya yardım etmek zorundayız. Bunun dışında hiç tanımadığımız insanlara Allah'ın rızasını bekleyerekten, sadece Allah'ın rızasını umaraktan yapılan yardımlar, hayırlar, iyi ve güzel işler, emredilen ibadetleri de elimizden geldiğince tam ve eksiksiz olarak, teslimiyetle, vazife olarak değil, cenneti umarak da değil, teslimiyetle Allah'a ulaşma noktasında, bilincimizi yükseltmek yolunda gayret ve çalışmalarla yerine getirirsek, biz Allah'ın bizdeki esmalarını ortaya çıkarabiliriz. Bu bir süreç, bir yolculuk. Ne ümidimizi keseceğiz ne de vazgeçeceğiz. İnişler çıkışlar oluyor arkadaşlar. Kimi zaman algıların, gördüklerin, yaptıkların, yaşadıkların çok yüksek, kimi zaman da düşüyor. Ahlakı bozan şeylerle iştigal olmaya başlamışız demektir arkadaşlar. Hemen kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Güzel ahlak sahibi olan, iyi ve faydalı işler yapan, iyi ibadetlerini teslimiyetle yerine getiren insanlara mürşidi kamil deniliyor zaten. Mürşidi kamil olmanın tek gerçekli yolu da budur. Bir ahlak sahibi bir mümin olarak bunları bezemeye başladığımızda mürşidi kamil olmanın yoluna düzmüşüzdür. O zaman bizim Peygamber Efendimiz ve Allah bizim mürşidimiz olacaktır zaten. Sevgi, saygı, merhamet, cömertlik, hayır hasenet, yardım, iyilik, gülümsemek, teşekkür, şükür, sabır, güzel söz, bu gibi sakin olmak, adil olmak, vefalı olmak, hırsızlık yapmamak, cesur, nazik olmak, sorumluluk sahibi olmak, cömert olmak, çalışkan olmak, üretken olmak, güler yüzlü olmak, özgüvenli olmak, yapıcı ve yardımsever olmak. Bunların hepsi insanın titreşimini artırır. Titreşimi artan insanlar, farklı dalga boyutları, teta ve alfa dalga boyutlara çıkan insanlar aynı zamanda ruhen ve bedenen son derece sağlıklıdırlar. Allah'la konuşmak, Allah'a dua etmek, kendini anlatmak, derdini anlatmak, her an yakarışta olmak, dille, kalple, her an Allah'la olmak, onunla gönülden irtibat kurmak bizim titreşim düzeyimizi artırır ve Allah'a yaklaştırır. İşte o zaman ilhamlar gelmeye başlar. Sana haberler gelmeye başlar. Bir bakarsın nereden olduğunu anlamadan onları konuşuyorsundur, söylüyorsundur, içinden geçiyordur. Bunları yaşayan pek çok insan var. Yaşamaması imkansız çünkü Allah bunları yaşatacağını kitabında söylüyor Kur'an. Salih amel, ibadet ve dua ile, güzel ahlakla, Ön plana çıkaran bizleri Allah titreşimimizi yükselterek mürşidi kamil seviyesine ulaştırıyor. Ve o zaman sırlarını biz kullarıyla paylaşıyor. Sevgiler, saygılar.